Dur şu Çin'den gelen şeylere bak. Nedir bu oyuncak şeyler? Ha, oyuncak tabancası. Oyuncak tabancası, şaka tabancası. Nerede? Bank mı? Ya ne bankı lan? Bank diye tabanca sesi olur mu? Bunlara dedim dıkşın diye bir bayrak çıkması lazım ya. Yanlış şey gönder. Allah Allah, bunlardan da sipariş ver. Ah Kemal, ah Kemal, ne diyeyim ben size? Bunları da ben mi takip edeceğim ya? Ben mi takip edeceğim ya?
Gitti mi lan?
Gitti gitti. Şimdi gitti. Giderken şöyle bir şey yaptı Kemal. Ben hiçbir şey anlamadım. Ne demek istedi böyle şu şeysiyle hiç anlamadım yani.
Sizi gidiler sizi. Hadi bu seferlik sizi affettim, sonra ben size gösteririm.
<laughs>
Manyak mısın lan sen? Sizi mahvedeceğim demek istiyor işte, anlamadın mı? Tip misin sen? Kesin söyledi babasına, kesin söyledi ya. Bittik ya.
Ay.
Kusura bakma abicim. O zaman benden buraya kadardı Kemal. Görüşürüz.
Oğlum sen ne biçim bir adamsın ya? Hani sen benim böyle pazara kadar değil de mezara kadar arkadaşımdın, ne oldu?
Evet. Ben yanlış anlamışım Kemal. Ben senin pazara kadar arkadaşınmışım. Şimdi malum pazartesi olduğu için... Hadi eyvallah, görüşürüz Kemal.
Geç şuraya.
Hulusi Bey. Benim çok acil bir işim vardıydı da ben şey yapayım.
Dur orada. Şimdi göstereceğim ben size işinizin ne olduğunu.
Demek sonunda öğrendiniz ha?
Öğrendim tabii. Öğrendim.
Hulusi Bey, müsaade ederseniz bir şey söylemek istiyorum. Barış arkadaşımın hiçbir suçu yok. Onu bırakın, o yaşasın, beni öldürün.
Ha, evet. Bakın kendi söyledi. Benim hiçbir suçum yok. Siz artık Kemal'le aranızda şeysini halledersiniz. Hadi ben gideyim o zaman.
Dur orada. Geç şuraya. Tabii Kemal yapmış olabilir ama bu işe sen de kısmen dahil olmuş oldun.
O zaman benim böyle tamamımı değil de hani bir kısmımı öldürürseniz artık.
Şimdi göreceksin nasıl neyini ne yapacağımızı.
Ay!
Al şu silahı. Al. Sen de şu silahı al.
Alayım mı?
Al. Şimdi o silahı birbirinize tutun. Birbirinize kafana değil. Tutun birbirinize ve ateşleyin bakalım. O zaman anlayacaksınız yaptığınız hatanın büyüklüğünü. Hadi.
Ulan herif ne uyanık be. Bizi birbirimize vurdurup cinayetten yırtacak.
Hele fısıldaşma, fısıldaşma. Fısıldaşma dediğimi yap. Sayıyorum. 1,
Hulusi Bey!
Hulusi Bey.
2,
Hulusi Bey ne derseniz deyin, biz asla böyle bir şey yapmayız. Hadi bismillah.
3.
Anam öldüm! Anam öldüm! Ay! Ay! Ne oluyor ya?
Ay, ay, bak, bu tabanca oyuncakmış.
Değil mi? Şaka şeysiymiş değil mi? Ama ne çıkıyor ucundan? Bant çıkıyor. Öyle silah sesi mi olur? Ben ne dedim bunlardan böyle dıkşıya diye bayrak çıkacak. Gördünüz mü yaptığınız hatayı? Hemen bu hatayı düzeltin, telefon edin, siparişleri iptal edin, yeni siparişler yapılsın, hepsinden dıkşıya çıksın. Tamam mı?
Ay. Kemal. Hala bak tam şey yapmıyor. Sinir sıkışması oldu galiba korkudan. Ay. Kemal. Demek ki Simge yenge Hulusi Bey'e daha anlatmamış.
Ha, anlatmamış.
Niye söylemedin abicim sen?
Lan hayvan! Lan hayvanın önde gideni. Sen tetiği çekene kadar o silahın oyuncak silah olduğunu bilmiyordun. Demek ki birisi senin eline silah verse arkadaşını vuracaksın.
Yok canım, niye öyle bir şey yapayım Kemal? Dedim ki şimdi ben, madem ikimiz beraber öldüreceğiz hiç gerek yok. En azından birimiz hayatta kalsın ki dedim. Kemal Kükreyen'in adını sonsuza kadar yaşatayım şeysine yaptım yani Kemal.
Hiç mi utanmadın ya? Hiç mi utanmadın? Hiç mi Allah'tan korkun yok senin be? Hem de ben ne dedim biliyor musun? Duymadın mı? Hulusi Bey'e dedim ki onu vurmayın, beni vurun, o yaşasın dediğim. O halde gene de çektin tetiği be.
Yok yok, işte tamamen o yüzden şey yaptım zaten Kemal. Beni vurun onu vurmayın dedin ya, aynı fikirdeyiz. Aynı fikirde olmamız için...
Sus Barış, sus, sus. Anladık senin ne mal olduğunu be. Ama şaşırdın mı? Hayır. Ama üzüldüm. Çok üzüldüm ya. Ulan ben ne talihsiz adamım be. Şu çektiğim stres cabası, vefasızlık cabası, cazibeyle yatamamak cabası. Yok yok ben vallahi kafayı üşüteceğim ya. Selim'in gittiği bir tane psikiyatr vardı. Ben onun kartı olacak buralarda. Ben ona gideceğim, ona gideceğim abi.
Git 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 git, tabii git git. Her şeyin başı sağlık Kemal.
Her şeyin başı sağlıkmış. Lan demin sıktın bana be. Sıktın bana, tetiği çektin be. Puh!
Kemal. Korkudan hala böyle titreme şeysi geliyor az.
Allah belanı versin seni.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.